İyi akşamlar arkadaşlar. Güçlü, güvenli, kalıcı, karlı bir network marketing ticaretini nasıl inşa edebilirsiniz? Videonun açıklamalar kısmında e, bir göz gezdirmenizi önerebilirim. Orada özellikle reklamla ilgili Google Drive dokümanı var. Ona bir on, ve diğer şeyler de var. Açıklamalar kısmına bir göz atmanızda fayda olabilir. Şimdi e, yeniden bir sayfa açmakla ilgili azaltayım sen. Yeni bir sayfa açmak la ilgili bazı notlar paylaşacağım sizlerle. Bu notları neden hazırladım? Bir arkadaşımız yazmış yorumlar kısmına. Demiş ki hocam merhaba, e, bir buçuk yıldır e, bu işi yapıyorum. Aktif yapmadım. Sadece ürün aldım. Bu e, bu ay ürün de alamadım maddiyattan ötürü. E, davette, sunumda, takipte, el sıkışmada eksiğim çok. İki gündür videolarınızı izliyorum. E, çok hata yapmışım. İlk zamanlar heyecanla, işte bilgisizlikle e, doğru e, şey pardon çoğu kişiyi bitirdim. E, işi e, işi öğrenip iyice e, tekrar ortaya çıkmak istiyorum. Çoğu kişi işi bıraktığımı bile düşünüyor. Ne yapmalıyım? Ayrıca dershanede öğretmenim. E, teşekkür ederim demiş. Ben teşekkür ederim hocam. E, network, bu meslek e, zamanla şey böyle motivasyon kaybı, işte bilgi eksikliği ya da işte maddi zorluklar nedeniyle e, işler yolunda bazen böyle şey yapmıyor, işte gitmiyor. Yani çeşitli hayatın meşguliyetleri devreye girebiliyor. Bizi böyle bir anda sağ şeride atabiliyor, değil mi? E, sağ şeride geçiyoruz. Ondan sonra dörtlüleri hatta bazen yakıyoruz sağ şeritte dörtleri. E, ondan sonra şeyi bekliyoruz. Ne derler ona? E, bekliyoruz demeyeyim de şey e, çekiciyi bekliyoruz. <laughs> Ondan sonra e, sadece sizin başınıza gelmiyor hocam. Bilginiz olsun. E, gelmiyor. Yani birçok insanın da başına gelmiştir. Girişimcilik böyle bir şey. Yani bu da işte girişimcilik. E, girişimcilikte böyle dümdüz bir çizgi yok yukarı, işte böyle inişler, çıkışlar, inişler, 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 çıkışlar, inişler, tekrar inişler, inişler böyle ondan sonra yavaş yavaş çıkışlar falan. Böyle bir yolculuk, e, bir şey yolculuğu ne derler? E, girişimcilik yolculuğu. Şimdi ben ne diyebilirim bu konuyla ilgili? Çok ince detaylı taktiklere burada giremem. E, neden giremem? E, çünkü sizin yaşadığınız kendinize münhasır bazı durumlar olabilir. Onu e, onunla ilgili bazı tavsiyelerim olacak tabii ki. Ama e, not alıyorsanız bir, geçmişi geride bırakın. Olan olmuş artık. O insanları kaybetmediniz. Müjdeyi, müjdeyi vereyim size. O insanları kaybetmediniz. Doğru bir hamleyle, doğru bir stratejiyle, doğru bir taktikle e, o insanları tekrardan kazanırsınız. Merak etmeyin. Yani insanlar e, bizim onlar hakkında düşündüğümüz gibi düşünmüyorlar. Merak etmeyin. Bir, bir, bir ay sonra anlatın, iki ay sonra anlatın. Aa evet ya sen bana bir şey anlatmıştın. Neydi ya sahi falan böyle şey yaparlar. Sen böyle şaşırıp kalırsın.
O yüzden geçmişi bir defa geçmişte bırakın. Geçmişte yaptığınız hatalar e, artık bir tecrübe. Yani artık neyin, ya bu iş nasıl olmuyor onu öğrendiniz. Bu iş nasıl oluyor onu öğrendiniz. Artık neyin doğru neyin yanlış olduğunu daha iyi biliyorsunuz. Sonuçta tecrübe kazanmış oldunuz. E, şimdi geçmişte tabii takılı kalmanın bir anlamı yok. Yani yeni bir sayfa açma, yeni bir başlangıç yapma zamanı, tamam mı? Bir, bir bu. Sakinleşmek lazım. Bir e, şey, e, çay, hani şey de- deriz biz böyle durumda. Arkadaşları da arıyorum ben bazen, ekibimizde de arkadaşlarımızı. Hazır mısın? Ne oldu Yavuz Hocam? Çayı demliyoruz tekrardan. Var mısın? E, varız hocam, biz her zaman varız. Tamam, çayı demliyoruz. Öyle kimisinin çayı demlendi gidiyor vesaire ama ki- bazı arkadaşlarımızın çayı tekrardan demlenmesine ihtiyaç var arkadaşlar. Hayat böyle. Bu iş böyle. Ee, efendim aldım çıktım yola, efendim saldım, zaten onlar gidiyor. Efendim ben üçüncü kişi el sıkıştım, tamam o da gidiyor. Dördüncü el sıkıştım, o da gidiyor. Böyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Hiçbir zaman da olmayacak. İki, bir plana ihtiyacınız var. Bir plan yapın. Kendi başınıza yapmayın. Ee, başarı plansız hareket ederek değil, düzenli ve hedef odaklı bir şekilde çalışarak geliyor. Sponsorunuzla e, ya da upline, upline yani sponsorluk hattınızdaki e, tecrübeli, kıdemli olan bir lider veya liderlerle mutlaka görüşüp bir plan hazırlayın. Plan iyi bir plan olsun. Kusursuz bir plan olsun. Çünkü kusursuz bir plan daha sonra kusursuz bir uygulama. Düğmeye basacaksınız ve kusursuz bir uygulamaya dönüştüreceksiniz. Bu plana da sadık kalın ama sadık olabileceğiniz, sadık kalabileceğiniz bir plan olduğundan emin olun. üç. Ee, eğitim eğitim odağınızı kaybetmeyin. Yani eğitimde de odağınız olsun. Eğitim network marketing işimizin, bu işin, bu mesleğin temel taşı. Yani ee, ne diyoruz biz her zaman? Ne diyoruz? Ne diyoruz? Söyleyin bakalım. Evet. Evet, doğru söylediniz. Evet. En iyi ürün eğitimli bir distribütördür. Aynen doğru söylediniz. Bravo. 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 E, sistemdeki eğitim e, şeyleri yani materyallerini, e, araçlarını e, iyi inceleyin, iyi öğrenin. Yani takım çantanızda ne tür araçlar var? Öğrenmeniz gereken temel bilgileri tekrardan bir gözden geçirin güzelce. Takım çantanız araçlarla dolsun. Efendim bir şey lazım etti. Efendim nerede İngiliz anahtarı? İşte bilmem ne. on dört on beşi ver oradan. on dört on beş bilmem ne. Yani her tornavida, yıldız, küçük yıldız, büyük yıldız tornavida şudur yani gibi. Takım çantanızda hepsi olsun. İşte falçata, şuradan bir şey kesmem gerekiyor gibi. Ee, yani daha sonra aranmayın yani. Ben e, şeydi neredeydi ya bir yıldız yok muydu bizde yıldız tornavida falan böyle aranır ya insanlar. Onu yaşamayın diye söylüyorum. İyi bir planlama ee, ve şey iyi bir eğitim. Sanki sıfırdan başlıyormuş gibi çok rahat edersiniz. Sıfırdan başlıyoruz, çayı demliyoruz. Tamam mı hocam? Ee, yani şey bu, mantık bu. Dört. Yeni bir listeye ihtiyacınız olacak. Yeni bir liste. Zorlayın kendinizi biraz.
Etrafınızdaki insanları yeniden değerlendirin. Kime nasıl yaklaşacağınızı belirleyin tekrardan. Bu liste sizin için yeni bir yol haritası olacak. Artı geçmişte yaptığınız büyük ihtimalle bir hata, listeyi yaptınız fakat yeni tanışmış olduğunuz insanlarla e, bir ilişki falan geliştirmediniz büyük ihtimalle. Nasıl olsa bir liste yaptık biz yirmi kişilik, otuz kişilik, elli kişilik neyse onunla hamleyi yaptık. Oldu oldu, olmadı burada kal değil. Ders alalım bundan da. E, bu iş bu iş öyle bir iş ki e, sürekli olarak yeni e, şey e, listenize yeni insanlar eklemek zorundasınız arkadaşlar. Yani hocam sadece size söylemiyorum. Herkese söylüyorum. Herkes bunu bilmeli. E, yani ateşin ateşe hani bir kazan var, su kaynatıyoruz böyle değil mi? Su kaynayacak kazanda altında ateş yanıyor. Köylerde yanar ya böyle yerde ateşler. Altına e, sürekli odun kömür atmak zorundasınız. Bu bu işteki karşılığı bunun yeni insanlarla tanışmak zorundasınız. Eğer yeni insanlarla tanışmayı es geçtiyseniz e, bir listeniz her geçen gün azalmaya devam eder. Amatör bir yaklaşımdır. E, önemli olan ders almak. Artık profesyonel olmaya karar vermek. E, bu meslekte profesyonellerin listesi hiçbir zaman bitmez. Neden? Çünkü onlar günlük yaptığı, günlük yapmış olduğu görüşme sayısının bir tık üstünde, en az bir tık üstünde e, her gün e, X sayıda kişiyle ya da işte görüş, günlük görüşme sayısı e, X ise böyle daha iyi oldu böyle matematiksel. X ise her gün X artı bir kişiyle tanışırlar. E, dolayısıyla liste biter mi? Bitmez. Tanıştığı kişi sayısı, tanıştığınız kişi sayısı e, günlük sunum sayınızdan fazlaysa listeniz bitmez. E, yapılan en büyük hatalardan bir tanesi bu. Liste bir kez yapılıyor. Ondan sonra bir daha başka insanlarla tanışılmıyor, e, konuşulmuyor, edilmiyor. Nasıl olsa benim bir listem var. Çünkü neden? Konfor alanımızın dışında bir yer o. E, yeni insanlarla tanışmak falan. Yavuz hocam kim uğraşacak şimdi? Aman ya, elin adamı yabancı bilmem ne. Şimdi onunla mı uğraşacağım? Benim listem bana yeter falan diyebilirsiniz. Çok şanslı olmanız gerekiyor ticaretinizin inşa olması için. Ama ben sizin o kadar şanslı olduğunuzu düşünmüyorum. Hiçbirimizin o kadar şanslı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. İşinizi şansa bırakmayın. Tedbirlerinizi alın. beş. Hocam motivasyonunuzu yüksek tutun. Yani çevrenizdeki olumsuz söylemlere kulaklarınızı tıkayın. Başladığımda benim sponsorum bana şöyle demişti. Çok şey tecrübeli sponsorum bana şöyle demişti. Demişti ki Yavuzcuğum altı ay boyunca kulaklarını her şeye herkese tıkamanı istiyorum senden. Kulaklarını aynen tıka, kimseyi duyma ve yoluna devam et. Sağır kurbanın hikayesini bilir misiniz arkadaşlar? Sağır kurbağa hikayesi. Vardır Google'da. Şöyle bir hikaye. Ben hikaye e, şey yani bu, bu hikayeyi çok iyi e, anlatamam ama e, bir yarışma düzen e, düzenleniyor. E, işte kurbağalar e, bir direğe tırmanacak falan böyle işte sarılıp sarılıp direğe tırmanıyor, tırmanacaklar falan işte kim tırmanırsa şampiyon olacak falan filan.
E, tırmanmaya başlıyorlar. Bir tırmanan bir birinci kurbağa işte aşağıdan e, şeyler de geliyor. Ya diyor sen oraya çıkamazsın, edemezsin. Ya sen kurbağasın, ne işin olur senin direkle bilmem neyle falan gibi böyle negatif şeyler yani söylüyorlar. Onun da morali bozuluyor falan, işte yarı yolda yoruluyor falan filan derken tırmanamıyor. Ega, şey diskalifiye. İkinci kurbağa yine benzer şekilde yapma, etme, sen kurbağasın işte olmaz etmez falan. Detaylarını siz Google'dan dinleyin bunu. Ben size olayın ana mantığını anlatıyorum. Anladınız mantığı. Üçüncü kurbağa, dördüncü kurbağa hiçbirisi çıkamıyor. Ondan sonra bir tane kurbağa geliyor. Pat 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 yukarı doğru çıkıyor ve birinci oluyor, şampiyon oluyor falan. Ondan sonra e, şey e, işte aşağı iniyor. İşte e, kutlamalar bir taraftan falan filan e, yapacaklar. E, kurbağa diyor ki affedersiniz ne dediğinizi bilmiyorum diyor. Sağırım, duymuyorum, kulaklarım duymuyor benim diyor. Bazen sağ, sağır kurbağayı oynamak gerekiyor. Hani şeyde vardır ya, yiyin o kurbağayı muhabbet. Bu, bu işte network marketing işte kurbağalar şeydir, ünlüdür böyle yani kurbağa hikayeleri. Bu da onlardan bir tanesi. Ben size çok kısa anlattım. E, duymamanız gerekiyor. Sağır kurbağayı, ha bir de şey e, görmedim. Maymun da var değil mi? Üç maymun hikayesi. Ha, okey. E, duymamanız gerekiyor. Sağır kurbağa e, rolünü oynamanız e, önemli. E, her şeyi duymak zorunda değilsiniz ya. Yani işitin e, ama duymayın. İkisi farklı şeyler. E, bu işte çünkü başarıya ulaşan birçok kişi e, başlangıçta tabii ki zorluklar yaşamıştır. E, ilerleyen süreçte de zorluklar yaşamıştır. Sabırlı olacaksınız, kararlı olacaksınız. E, kararları güçlü kararlar alacaksınız. E, ve şey yani o sorgulama şartelini indireceksiniz aşağıya. E, hedeflerinize odaklanacaksınız ve tekrardan inşa edeceksiniz. E, altı. Adım adım ilerlemeyi unutmayın. Yani hemen büyük sonuçlar beklemek yerine küçük adımlarla ilerlemeye odaklanın. Hatırlayın ne diyoruz? Her gün o ilk dominoyu devirmek diyoruz hocam. Her gün bir domino devir, her gün bir iki tane domino devirmeyi devir, devirmeyi hedefle kendine. Ee, ilk hedefiniz ürünlerinizi tabii ki kullanmak, doğru bir şekilde kullanmak ve ürünlerinizi e, ürünlerin ürünlerin ürünleri bedavaya getirmek diyeyim ben ona. Yani şöyle tabii ürün için tabii ki para e, harcıyorsun ama diğer taraftan da bir komisyon gelirin var. Komisyon gelirin ürünlere harcadığın parayı karşılıyorsa eğer demek ki maliyet olarak bedavaya gelmiş olur ürünler sana. İlk güzel hedefiniz bu ol- olmalı. Bunun için de bir hedef tarih falan mutlaka koyun, belirleyin. Arkadaş ben e, ürünlerimi rahat rahat kullanmak istiyorum ya. Bana ekstra bir maliyet olmasını istemiyorum. Yine network e, işimden kazandığım parayla e, ben e, sıfır bedavaya şeye yani bana bir maliyeti olmayacak bir duruma getirmek istiyorum ürünleri. Bu güzel bir şeydir. İlk hedef olarak güzel bir hedeftir. Bunun için bir tarih koyun. Bunun için bir plan yapın. Ondan sonra bunun üstüne nasıl çıkacak kazanç onu konuşursunuz. E, yine sponsorlarınızla. Ya bu hem böyle küçük böyle yutulabilir lokmalardır bu. Küçük bir lokmadır. Ee, o lokmayı yuttuğunuzda hem şey yapar yani motivasyonunuzu artırır hem de sizi bir sonraki adıma hazırlar. yedi.
En önemlisi dediğim gibi e, sponsorunuz ve liderlik hattınızda tecrübeli kişilerle, kıdemli kişilerle iletişim kurun. Onların deneyimlerinden faydalanın e, ve onlar size bir plan çıkartacaklardır. Mutlaka yardımcı olacaklar, olacaklardır. E, rehberlerinizi bu konuda dikkate alın. Bu işte yalnız değilsiniz. Sizden önce bu durumu yaşayan emin olun çok kişi olmuştur mutlaka. Evet, yani özetleyecek olursam eğer yeniden başlamak için e, aldığınız karar çok değerli. Belki arada sırada bir nefeslenmek için böyle bir sağ şeride çekmeniz gerekiyor. Şu an yaşadığınız gibi. Sıkıntı yok. E, çekin sağ şeride, yakın dörtleri güzelce. E, ondan sonra e, işaret levhalarınızı falan da koyun. <laughs> Hani arabalara koyuyorlar ya, şey yapsınlar, kedi gözü vesaire falan böyle. Var. E, yalnız e, şuna dikkat edin, çok da uzatmayın bu konuyu. Yani şeyi e, bu dinlenme konusunu. Biz evet zaman zaman dinlenme ihtiyacımız olur networkçüler olarak. E, zaman zaman bir soluklanmamız gerekir. Ama soluklanmayı e, oturup böyle e, uzun uzun dinlenmekle sakın e, karıştırmayın. Soluklanmak başka bir şeydir. Şöyle bir soluklanırsın, değil mi? Merdiven çıkıyorsundur diyelim ki, gerçekten şey yaptı, bacakların yoruldu falan böyle. Şöyle bir şöyle bir bir dakika falan soluklanırsın, değil mi? Bak soluklanırsın. Oturup orada günlerce geçirmez, günler geçirmezsin yani. Buna çok dikkat edin. Ee, ama şey yani tekrardan e, başlama, çayı demleme, değil mi? Ee, bu e, kararı almak çok önemli. Başarının ilk adımı bu. Mutlaka kararlı olun, kararlı durun, durun, planlı hareket edin ve sabır. Sabırla çalışmaya, e, düzenli, süreklilikle çalışmaya dikkat. E, hatırlamamız gereken şey bu meslekte başarı doğru bir başlangıç yapmak, ilk düğmeyi doğru iliklemek, ondan sonra istikrarlı bir şekilde çalışmakla e, geliyor. Akıllı, zeki çalışmakla geliyor. E, şimdiden e, hocam başarılar diliyorum. Benzer durumda olan arkadaşlar için de inşallah faydalı olmuştur bu anlattıklarım. E, yorumlar kısmına da yine e, şey e, yorumlarınızı yazın. Soru sorma, sormak istediğiniz bir soru varsa buyurun tabii ki. E, görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar.